Selamlar herkese. Sizlere oyun dünyası içerisinde nefretten biraz konuşmak istiyorum bu videom içerisinde. Herhangi bir haber olmayacak. Çünkü sürekli haber videosu yaptığımız için haber kalmadı. Bundan dolayı da bu konu hakkında konuşmak istiyorum bunu size. Konuşalım istiyorum. Detaylara geçeceğim tabii ki de şimdi. Kendi düşüncelerimi bu konuyla alakalı paylaşmak istiyorum. Detaylara tabii ki de geçmeden önce kanala abone olup videoyu like atmak bana çok büyük bir destek oluyor. 1000'e de yaklaştık bu arada. Eğer 1000'i de geçersek beni çok motive eder bu ve aynı zamanda sevindirir. Şimdi abone olmayanlarınız varsa aranızda abone olmayı unutmayın. Yani düşüncelerim peki bu konuyla alakalı ne? Herhangi bir oyun çıktığı zaman başta bir kadın karakter varsa bir nefret alıyor. Bir oyun geldiği zaman oyun mesaj vermeli mi? Hayır. Mesaj vermemeli, hikayesine odaklanmalı bence. Şimdi 2020'den sonra, özellikle pandemiden sonra sosyal medyanın biraz daha böyle dünyanın her tarafından insanlar ve kesimler tarafından erişiminden sonra benim gördüğüm, ya insanlar bir konuya hakim olmasa bile, o konuyla alakalı full düşüncelerini bilmese bile kitle yönlendirilmesiyle ilk önce yönlendirilebiliyorlar. Bir de dediğim gibi tam olarak bilmemesine rağmen tam olarak biliyormuş gibi ve o konunun uzmanıymış gibi eleştiri yapabiliyorlar bu konuyla alakalı ve çok rahat yapıyorlar bunu. Örnek vererek açıklamak gerekiyor aslında bu konuyu. Ghost of Yotei bunun çok büyük bir örnek ama bazı iddialar var ki oyunla alakalı. Benim de bahsettiğim ama bu video içerisinde yeniden dillendirmeyeceğim. Çok vahşi diyelim iddialara. Eğer doğruysa yer yerinden oynar. Ghost of Yotei'de kadın bir karakter var. Şimdi kadın karakterimiz bir aktris tarafından oynanıyor. Aktrisine tabii ki de bu dünya içerisinde farklı bir yorumları var. Farklı bir düşüncesi var. Ona laf demiyorum. Bana en azından şahsi olarak bir YouTuber olarak ya da bir insan olarak, bir şahıs olarak onun düşüncesini eleştirmek vazife değil. Şimdi asıl olarak bize vazife olan ya da oyuncu olarak bana vazife olan şey ne? Oyunun iyi olup olmaması. Ve eğer oyun iyiyse ya da kötüyse benim bu konu hakkındaki düşüncelerim. Oyunun içerisinde ne var? Ne mesaj vermek istiyor? Mesela Part 2 içerisinde bazı fanatiklerin dediğine göre ki Part 2 hikayesini beğenebilirsiniz, ben beğenmedim. Last of Us Part 2'den bahsediyorum. İşte barış hikayesi. İşte zombili bir dünya içerisinde aslında herkesin içerisinden geçmiş ana karakterimiz Joel bunu istemezdi. Bir mesaj verilmek istiyor. İntikam kötüdür. Saçma ama saygılıyım. Oyunlar nasıl mesaj vermeli peki bu tip mesajlardan çok? Hikayesiyle birlikte klasik mesajları vermek zorunda bence. Farklı şeylerin dışına çıkınca kötü oluyorlar. Ki eleştiriliyorlar da. Yine bir oyun çıktığı zaman genelde büyük bir potansiyelle eleştiriliyor. Kaldı ki dünyanın her tarafında her şeyle alakalı böyle bir mağduriyet yaratmaya çalışan bir insan tipi var. Her yerde görüyorsunuz, Türkiye'de de görüyorsunuz. Ghost of Yotei'deki kadın karakter kadın olduğu için laf deniyor. İşte Horizon'daki kadın karakter ki Horizon devriye pek yakalayamadı. Kadın karakter olduğu için zamanında pek laf edilmedi ki edilmemesi de gerekiyor. İşte niye kadın karaktermiş, niye böyle olmuş, niye şöyle olmuş, niye böyle olmuş. İşte oyunu beğendim ama firmayı beğenmedim, onun için eleştiriyorum. Senin yaptığın holiganlık oluyor o zaman. Ben bir kere oyun dünyasındaki bu nefret iklimini hiç beğenmiyorum. Benim gözümde zorla Shadows'u ertelediler. Ben Shadows içerisinde ne bir bug olduğunu düşünüyorum. Yani çok fazla bug yoktur, onu demeye çalışıyorum. Tabii ki de Outlast gibi bir oyun vardı belki elimizin altında. Ama Assassin's Creed serisi ya. Ubisoft'un en fazla gelir elde ettiği serisi. Belki bu oyuna farklı bir hazırlık olabilirdi, onu demeye çalışıyorum. Sırf nefret iklimi yüzünden bu oyunda ertelendi ya, 15 gün sonra bu oyunu oynayabilirdik. Ama 3 ay sonra oynayabileceğiz bu oyunu. Bakın oyundaki eksikliklerin farkındayım. Oyundaki eleştirilerin ve nefretin farkındayım ama dozajında olması gerekiyor. Yapıcı bir şey olması için. Ne oldu mesela şimdi bu oyun 3 ay ertelendi diye? Laf ettiniz Yasuke'ye diyelim. Yasuke 3 ay boyunca yeniden yapılma süreci içerisinde kaldırılacak mı? Bunu böyle kabul etmek gerekiyor. Bakın başından beri savunmuyorum bunu. Siyahi samuray olabilir diyorum ama bu fantazi evreni olduğu için olabilir diyorum. Zaten Assassin's Creed evreni de böyle tarihsel olaylardan esinleniyor. Birebir aynısını yapmıyor. Kendisine göre yorumluyor. Benim görüşüm içerisinde de, ki ben Japon değilim bu arada, siyahi samuray olabilir. Çünkü bu fantazi evreni. Ben bunu çok fazla takılmam. Benim takıldığım şey oyunun gameplay olur. Ama ben Japon değilim. Bir Japon gelir mesela, farklı bir anlamı vardır onun için. Ve siyahi samuray olmuyordur. Onu işte yapımcı düşünecek. Burada beni de eleştiriniz bir şey ifade etmiyor aslında eleştirirseniz. Yapımcının düşünmesi gerekiyor. Ama yapımcıya da şöyle bir eleştiri yapmanız gerekiyor. Eğer bu farklı bir mesaj vermiyorsa ve diyelim ki siyahi samuray üzerinden beni onu oynamaya zorlamıyorsa, ben oyunu seviyorsam alırım ve oyunu beğenirsem beğendiğimi söylerim. Tabii ki de bu çok zor demesi. İnsanlar şu an yanlış olduğunu bile ifade etmekte zorlanıyor. Diğer tarafı ignorlamaya çalışıp kendi gameplay'imin zevkini çıkarmaya çalışın ama bunda böyle olmuyor. Oyunu oynamayanlar, seriyi bilmeyenler, seriyi sevmeyenler bile bu konuyla alakalı. İşte siyahi samuray woke mu? İşte kadın karakter woke mu? İşte kadın karakterimizin, yani aktrisimizin gerçek dünyadaki düşünceleri bunlar. Oyunu bloklayalım. Oyuna bir blokaj yapalım. Oyunu satın almayalım. Bakın bunlar çok absürt ve çocukça. Nefret iklimi de bundan doğuyor aslında. Oyunlar nefret edilir mi arkadaşlar? Yapımcıları eleştirirsiniz ya. En büyük tepki de burada nedir biliyor musunuz? Satın almazsınız. Küfürlü, farklı şekilde yorumlar yazmazsınız oraya. Belki bu videonun altına da bu tip yorumlar gelecek ama şunu söylemek istiyorum sizlere. Siz küfür ettiğiniz zaman ne sizin elinize ne de karşıdaki insanın eline bir şey geçmiyor. Yapımcı da olsa, hani insan ilişkisi de olsa. Yapıcı olarak bir eleştiri yapsanız o zaman belki bir şeyler olabiliyor. Daha dikkatli olabiliyorlar firmalar sonraki oyunlarında. Bunu demeye çalışıyorum. Bunu özümsemek gerekiyor. Buna göre davranmak gerekiyor bence. Nefret ikliminden kaçmamız gerekiyor. Nefret iklimi bir oyunu erteleyebiliyor. Bence bu iyi bir şey değil. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Nefret ikliminin çok güçlü olduğunu söylemek istiyorum. Suçlu ve suçsuz belli değil burada. Herkes bu iklimden etkileniyor ve zarar görüyor. Kaldı ki iyi bir şey de değil günün sonunda. Yine 15 dakikada konuşurum. Bu konuyla alakalı belki benim doğru bulduğum ya da sizin doğru bulduğunuz şeyleri aktarırım. Ama benim düşüncem bu konuyla alakalı bu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Farklı videolar içerisinde bu konulara değiniriz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.